Mu kıtasında yaşayan insan sayısı 64 milyona ulaşmıştı. Mu halkı oldukça medeni ve eğitimliydi. Kıtanın dört bir yanına örümcek ağı gibi yayılan geniş yollar sıkıca birleştirilmiş pürüzsüz taşlarla döşenmişti. Öylesine sağlamlardı ki aralarından bir tek ot bile çıkamazdı. Halk 10 kabileye ayrılmıştı ve hepsi ortak bir hükümetin yönetimi altındaydı. Nesiller önce bir kral seçilmiş ve onun adına Ra öneki eklenmişti. Bu kişi başrahip ve imparator unvanlarıyla Ra-Mu olarak anılırdı. İmparatorluğun adı ise Güneş İmparatorluğu'ydu. Mu'da yalnızca tek bir din vardı. Tüm halk ruhun ölümsüz olduğuna ve ölümden sonra büyük kaynağa döndüğüne inanıyordu. Mu halkı usta denizcilerdendi. Gemileriyle dünyanın dört bir yanına seferler düzenliyorlardı. Aynı zamanda harika mimarlardı. Büyük tapınaklar ve saraylar inşa ediyorlardı. Ayrıca tek parça taştan oyulmuş görkemli anıtlar yapıyorlardı. Mu kıtasında aynı zamanda din, bilim ve eğitimin merkezleri olan 7 büyük şehir bulunuyordu. Bu refah dönemi uzun sürmedi. Derinlerden gelen kükremeyle depremler ve volkanik patlamalar başladı. Bir gecede kıta parçalanıp okyanusa battı.